3 açtım. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Timur'a naviddennım yapacağız.
Evet.
Pardon Halit'e. Timur sen havada ne var amına koyayım?
Hayır.
Havaya niye bakıyorsun?
Abi ben havada bilmiyorum ki karakterin özelliği. <laughs>
Hadi arkadaşlar, kazamız mübarek olsun.
Hadi gidelim.
Hadi.
Aç, dur şu üstü açalım önce isterseniz.
Lan!
Aa, dur gel gel. Abi lan ananın avradını. Ne oldu lan? Bir dakika, şu ışık kendi kendine mi kapandı bu ışık şimdi?
Yo.
O bu ışık kim kapattı? <laughs> Gel gel.
Lan bu ne koy?
Gel gel. Gel gel. Bu kadar da ananı avradını sikeyim. Bu kadar da korkmayın ya.
Neredesiniz lan?
Bu kadar korkmayın ya.
Ne koyacağım?
<laughs> Burası açılıyor mu? Evet. Ha, hadi oyun oynayalım.
Arkadaşlar ben bir CS atacağım bir.
Ben biraz önce şuradaki şeyden oynuyorum abi, bilgisayardan oynuyorum bir dakika.
Tamam.
<laughs> Ama bak yine karşı hile kendisi geçen böyle oynuyor ya.
Oğlum hadi.
Tam aşağı gidiyoruz, şeyi aldık, gelin gel abi. Tamam gel. K'yi aldık, K'yi. Hadi abi gel oraya değil gel.
Burada bakmadığımız bir oda var ama neyse. Lan oğlum.
Oğlum ışık kapanıyor bak. Işık kim kapıyor oğlum? Aşağı iniyoruz hadi, aşağı iniyoruz gel.
İn, hadi.
Kazandılar. Kapıyı sen mi kapadın abi yoksa kendi kendine mi?
Evet.
Abi.
Aa, yerdeki bidon ki hareket ediyor.
Ananı.
Ananı sikeyim!
<laughs>
Ananı sikeyim!
Lan gel gel. Kaçmayın kaçmayın gel, kaçmayın gel. Gel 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 gel. <laughs> Korktum ya, ben de korktum. Mehmet abi sen korktun mu abi?
Çok korktum ya. Öldüm amına koyayım.
<laughs>
Ölüyorum şu an. Ha.
Önden gitsene.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Anahtarı aldık.
Lan! Lan sıkıştım! Lan!
Anahtarı aldım da Halit abi sıkıştı.
Ne oldu Halit?
Sıkıştım amına koyayım.
Dur bekle, seni kurtaracağım. Abi şey yaz. Yok çalışmıyor. Şey çek, kill çek, kill çek. Nerede sapan oldu şeye gel. Bizim geldiğimiz şeye gel. Kere gel. Gel gel gel. Abi gel. Abi gel. Abi.
Sana naviddennım fısır fısır sana.
Gel gel.
Baba sesleri duyuyorum bak.
Gel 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 orada oraya değil gel. Gel gel buraya buraya.
Vay amına koyayım.
Şey. Lan geldi amına geldi ya.
Aman ana
Kahretsin.
Burada bir şey aldık biz, bir anahtar aldık lan.
Ben aldım ben galiba.
Şeyin üstüne.
<coughs>
Abi bu ne karanlık amına koyayım.
Bu ne karanlık ama.
Buralarda el feneri falan da vardır buralarda. Onu bulalım amına. Dolaplara falan bak.
Şu kapıyı örtün şimdi arkadan bir şey içeri girecek. Lan kapanmıyor. Lo şu. Ha tamam lan burası geldiğimiz yer. Gel gel. Gel. Şey açtık, oraya açtık. Ya biz şimdi şu şeyi aldık. Şu anahtarı aldık. Üste gelin bir üste abi. Aha aha. Lan. Ya bir üste gidelim, üste gidelim hadi. Üste gidelim. Biz şunu aldık. Bize. Gel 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 gel. Şunun nereden bir tanesini aldık. Hangisi? Bu. Evet. Sonra.
Amına koyacağım ya. Lan buralara iyice baktınız mı?
Şimdi bir tane anahtarı aldık. Bak şu aşağı bir daha kontrol edelim. Orada kesin bir anahtar daha vardır. Her yeri kontrol edelim sehpanın üstünde.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu? Ne oldu sana?
Oğlum ben kilitli kaldım.
Hangi kapıda?
Banyodayım, beni alın. Al al.
Dur abi dur. Dur geldim geldim.
Al beni.
Aldım aldım, gel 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 gel.
Sana naviddennım beni oraya kim yaptı? Amına. Bak camdan kırıldı bak.
Abi. <laughs>
Ha anahtar var. Aldım anahtar.
Aa tamam. Aa gel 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 gel. Şurayı aldık abi gel. Mehmet abi.
Ha.
Gel gel. Gel gel gel.
Ananı sikeyim. Ananı.
Mehmet abi.
Ben kaldım burada gençler.
Gel buradan, döndüm buradan.
Abi yine mi? Oradan tuvalette. Oradan git, oradan git lan, oradan git gel. Gel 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 gel. <laughs> Kapıyı örtüyor. Hadi gidelim. Bu nasıl bir yol amına? Ananı avradını. Mehmet abi gel.
Memo neredesin Memo?
Abi orada bir şey var. Anam lan amına koyayım, adam kafasını şey yaptı çıkardı. Nerede adam var burada? Şu işi açın.
Hani oğlum o? Mına korum oynayacağınız oyunun.
Amına at atla lan.
Lan ne lan Timur?
Atla atla, burası tuvalet tuvalet. Onu lan.
Evet.
Ha gidiyoruz. Dur bekle bekle bekle. <laughs> Lan.
Ananı sikeyim. Baba. Amına koyayım oynayacağınız.
Ananı avradını, tren geliyor. <laughs> Tren geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim.
Oğlum ışık yok, bir şey yok. Of.
Lan kapı açıldı burada. Burada kapı açıldı burada gel.
Neredesiniz? Hani oğlum ışıksızlıktan bir şey göremiyorum ki. El feneri nerede? Hele.
Kırmızı kırmızı ışık görürseniz açın şu ışığı.
Lan ışık açın amına koyayım.
Şu feneri alamıyoruz mu amına koyayım? Ananı sikeyim.
Ben bir
Ananı sikeyim, bir şey fırlattılar bana.
kapı açtım. <laughs> Halit abiymiş.
Oğlum Halit nerede?
Timur.
Aa tam dur. Aa ışığı aldım.
Ana lan.
Mehmet abi. Gel gel buradayız gel. Hadi gidelim.
Bu mor ne lan?
Aa, ışığı tutmak lazım. Almak lazım.
Şu kapıyı açın gel burayı kontrol edelim. Bak arkanızda.
Git.
Evet burada bir şey yok değil mi? Bir etrafı kontrol edin. Bak şu masanın üstünde sanki bir anahtar var.
Şurada bir yer var ama kırık bir yer amına.
Bir <laughs> şey yapın. Hez. Yapamadın eyi. Masanın üstüne.
Oğlum ışığı buraya tut amına koy.
Abi bu iş o kadar zor ki.
Bırak bana. Bırak.
Ah.
Kim bu? Nerede tutuyoruz? Heh. Dayı bir durun da açayım amına koyayım.
Ver ya ver.
Ver şu ışığı bana, tutamadım.
Ya burada adam var amına koyayım. Ananı avradını sikeyim. Şu şeyini açın, buzdolabını açılıyorsa.
Adam var oğlum içeride.
Hani amına?
Aa, adam uyuyor oğlum içeride.
Uyuyor amına koyayım uyuyor.
Uyan lan kalk işe gideceksin amına kodum.
Kapı açıldı. İşte gidiyormuşuz.
<clears throat> Evet, bu arada oyunda kaçıncı stage'e geçtik Timur?
Işığı takip edin.
Oyunu bitiriyoruz değil mi ya bir yandan? Öyle bir şey var değil mi? Gezmiyoruz sadece.
Evet evet. Evet evet. Burada bir yerde bir ana
Şurada. Aha. Hey dedi birisi.
birisi konuştu.
Biri konuşuyor.
Şey aldım, eski bir anahtar aldım. Şu ışığı salın bana.
Neyle tutuyoruz oğlum bunu?
Eğile eğile ama biri tutarken şey yapamazsın, tutamazsın.
Al.
Aşağı iniyoruz, bir şey aldım ben, bir anahtar aldım da. Işık verin la.
Al.
Şu kapı açılıyor mu? Şu kapıyı açsanıza burada arkanızda.
Açtım.
Aa orada şey var, onun baltayı alın.
Hani oğlum bak balta.
Ben aldım ben aldım. Şimdi çekilin şu ışığı alayım, buradan gidelim. Üste gidelim, orada ben bir şey görmüştüm de orada. Şu tahtaları sökebiliyor musunuz? Eyle. Daha abi bana çarpmayın, ışık elimden gidiyor. Lan orada kar var içeride.
Ananı sikim.
Uyan be kardeş, uyan be kardeş. Oh.
Karı mı erkek mi oğlum? Vay amına.
Karı da uyuyor amına koyayım. Fuse Collector.
Full closet.
O şey bizim ihtiyacımız varmış. Hadi gidelim hadi gidelim. Kardeş uğraşma.
Yardım amına koyayım. Bekle. Gel. Şuraya şimdi füze'ü takacağım. Oh, aha açtım. Gel. Işığı al gel, ışığı al gel.
Gitmem bana amına.
Oraya değil lan. Ha. Buraya mı bakacağız?
Memo yürü.
Şurası ne? Şu kapı açılıyor mu? Açsanıza. Işığı bir verin, ışığı bir verin.
Devam et. Amına koyayım, elimden çaldı lan.
<laughs> Işığı ileri şeyle fırlatıyorsun. Sol tıkla.
<laughs>
Sen şu kapıyı açsana, ileride gel. Ben koruyorum seni.
Bana ne amına koyayım.
Beyler size bir soru soracağım.
Ya açtım.
Size bir soru soracağım.
Gel. Abi hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel.
Neredesiniz oğlum?
Işığa gel Memo.
Buradayız, buradayız. Işığa gel, ışığa gel.
Işık yok, ışık yok, ışık yok.
Işığı şeyle fırlat, sol tıkla fırlat. Abi <laughs> hala mı ışığı görmedin?
Ha, gördüm.
Gel.
Amına koyayım Memo yapacağını siki.
Işığı al gel, ışığı al gel, ışığı al gel.
Kamera vurdu mu var ya yamuturum seni ha.
Işığı al gel.
Naviddennım.
Korktu. <laughs> Halit korktu benden.
Direkt.
Gel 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 gel.
<laughs>
Yürü.
Halit benden korktu amına.
Ne bu? Give me T E E L. Ne diyor? Liget mi? O ne demek?
Bu çalışmıyor mu?
Bu nedir oğlum?
Ah, tamam işte şey ışığı buraya sok diyor.
Ananı sikeyim. Ha ben hatırlıyorum. Lan arkanızda o ne?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Abi şimdi şey yapacağız bak. Şunların bir sırası var bunların. Onları bulacağız. Şimdi şu değil, bu değil. İlk tuş hangisi?
Lan.
Ha bu. Bakın dur dur dur. İlk tuş şu. Dur dur bir ellemeyin ellemeyin. Hangisi?
Ellemiyorum lan.
Yok bekle, o değil. Hangisi o? İlk tuş. Bu bak. Şu bir. Bu değil. Bu değil. Bekleyin bekleyin, bulacağım ben. Bu da değil. Şunu tekrar açın kapanınca. Tekrar aç. Bekle. Bir daha aç. Bir daha aç. Hadi. Bir daha aç. Bir daha aç. İkiyi buldum. Bir daha aç.
Tamam 2'yi ben buluyorum. 2'yi göster bana, bu mu?
Bir daha buldum. Evet iki o sende o. Bir daha aç. Bir dakika bekleyin. Bir daha aç.
Amına koyayım hadi.
Tam bu dört. Son bir tane daha. Bir daha bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç. Son hadi. Aç. Aha bir tane sonuncu. Bir daha bir daha bir daha bir daha aç. Abi aç. Açın.
Spamlamayın amına koyayım, iyi ki bende.
Lan bir daha açın.
Ananı sikeyim hadi. Bir daha son kere son aç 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 aç. Lan sapım atmayın. Geldi amına koyayım kaç.
Ana anamına koyayım. Nereden çıkıyor?
Açtım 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 kapıyı açtım koş. Son anda açtım. Ananı sikeyim. Kaç geliyor. Oğlum son anda kapıyı açtım ben son anda.
Timur!
<laughs> Koş koş arkana bakma.
Neneni sikeyim?
Koş. Lan geldi geldi. Lan kalk. Lan bunlar kapanıyor.
Ananı sikeyim. Kaç kaç.
Geldi geldi geldi. Lan geldi geldi geldi.
Kaç.
Aa! Koş koş koş. Koş. Anam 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 anam. Anam anam anam. Aşağı aşağı gel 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 aşağı gel.
Kaç. Amına koyayım. Memo.
Hayır, şöyle gel gel. Gel gel in in. O son anda kapıyı açtım ha.
Beni
Allah kahretsin.
blokladım, ben öldüm Halit.
Aha. Oğlum son anda kapıyı açtım ben son anda son.
Ay.
Ama bir anahtar için bu kadar kötü müzik ya. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim geldi.
La!
Geldi.
Oğlum kapıyı aç sen, kapıyı, şu kapıyı aç sen amına koyayım.
Geldi.
<laughs> Kapıyı kapat.
Orada kapı var.
Bunlar abi hep bunlar bu pezevenkler abi.
<laughs> O ne oğlum amına koyayım. Ama harbiden son anda kapıyı açıp efsane şey oldu ya. Katkı oldu sahneye.
Naviddennım amına koyayım sahneni sikeyim.
Kapıyı açın. Ah tabii. <laughs> Oh be evim evim. Evim amına koyayım evim. Hadi şimdi şeyi açıyoruz. Şu üstü açıyoruz bir daha. Hızlı. Üste gel üste gel.
Ya Memo gel iş görüşmesine gidelim bir siktir et bu oyunu ya.
Üste gel üste gel gel. Şu şeyi aldık. Şu anahtarı aldık.
Amına koyayım topukluyu vuracağım yarayacağım andınızın ortasını ya.
Gel gel. <laughs> Evet. Son bir tane anahtarımız kaldı.
Hayvan götümüzü sikecek.
Oğlum kapı açıldı karşı.
Aa şurası açıldı. Gel gel. Gel. Şeyin oradan gel. Tuvaletin oradan. <coughs> Abi önden kim gideyim? Evet abi adam gibi adam ya. Aa içeride bir şey var içeride. Bir karı var.
Ulan oğlum oğlum.
Karının elinde anahtar var lan. Karı kesin canlanacak amına koyayım. Lan.
Ananın amına koyayım seni sikeyim ananı sikeyim seni mi?
Anahtar alırken karı canlanacak amına koyayım. Şimdi karının kapısını açacağız galiba.
Aha bir şey oldu ben kaçar.
Aa.
Baba ben kaçar topuk.
Gel gel abi dur bekle bekle. Salit abi gel. Salit abi gel gel gel.
Bu ne oğlum amına? Aha bir kol var. Bir karıyı kontrol edelim. Aha galiba
Ne oldu oğlum, ekran gitti benim.
karının bir tane kapısını açtık, tamam. Bak karı açıyoruz da şimdi karı canlanacak amına koyayım. Sarı ikinci gelin. Gel gel gel.
Karıyı canlanacak karı, ondan sonra Halit karıyı alacak, bir güzel yapacak. Ondan sonra
Hem de o dün aldığı şeyle.
karı anahtarı kendi verecek bize.
Aa bu kava açıldı, gel gel.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Gel gel buradan gel.
Bu arada en yüksek seste mi oynuyorsunuz oyunu? Ben niye hayvan gibi yüksekte oynuyorum ama mal gibi?
Ben de yüksekte oynuyorum.
Aa bunu açtım. Hani yüksekte oynuyor. Evet izleyelim.
Ne oluyor?
Son bir tane daha kaldı galiba. <coughs>
Ondan da elimizi uzatır alırız herhalde. Işık değil.
Yani.
Sanırım onu da açacağız.
Aa,
Şu geldiğimiz yerden
Şu yola çıktım arkadaşlarıma bir bak amına koyayım ya.
ikisi zombi amına koyayım.
Timur uzat oğlum elini. Aha burada ya anahtar.
Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz abi. Gidiyoruz abi.
Uf.
Aha son ve aşırı açıkta. Aç abi. Kız arkaya gel gel gel. Aha açıldı, ananı sikeyim.
Darek.
Ananı sikeyim açıldı, hadi gidelim. Şey alak anahtarı ala karı kalkmadan. Lan karı yok.
Ananı sikim. Beni buraya gömün abi. Beni buraya gömün.
Gel gel.
Vay amına koydum. Ananı sikim.
Kaç kaç arkaya kaç arkaya kaç gel.
Halit.
Açıldı gel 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 gidiyoruz gidiyoruz amına koyayım. Biz anahtarın da amına koyayım.
Halit bana tıkla Halit.
Anahtarın da amına koyayım, onun da amına koyayım. Dur dur.
Halit de.
Buradan mı gidelim, oradan mı gidelim?
Halit.
Yürü oğlum kaç şuradan amına.
Bana tıklamazsan Halit.
Kovayı alsana Timur. Kovayı alsana. Daşı al, daşı pirketi al.
Halit.
Ben kaçıyorum abi, ben kova anahtar.
Bana tıklaman istiyorum Halit. Diye böyle. Tamam. Kız nerede? Ne yapacağız şimdi buradan?
Galiba kaçıyoruz. Ha kaçar abi, hadi, hadi gidelim.
Dur Mete abi gel gel buradan. Mete abi önden gidiyor. Kendini veda ediyor.
Halit, anahtarı ister misin?
Lan şu şeyin içinde, şunun içinde. Bu tahtaların içinde. Ah, oku otur oku şey yazıyor. Maytanın içinde dur. O karanlıkta saklanıyor. Ha, karanlık gidince ölüyorsunuz.
Tamam ben buradayım amına koyayım. <laughs> Memo.
Bak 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 karanlıkta bir
<laughs>
<laughs>
ses var. Bak.
Karanlığın içinde durmayın diyor. Ama bir şey diyeceğim. Yalan söylüyorsa bizi öldürmek için tam tersi ise.
Şu ışığı açmaya gidiyorum. Şu ışığı açmaya gidiyorum. Hadi açacağım. Açamadım. Ananı sikeyim. Ben şimdi tuvalete koşuyorum ben. Bir dakika beni bir koruyun abi beni. İzle beni.
Nasıl koruyak ama mumu götüne sokuyor. Tümür gel.
Arkamı izle, arkamı izle, arkamı izleyin. Bekle. Koşuyorum.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Bana ne amına koyayım.
Dayıoğlu bir şey soracağım. Şu mumu alabilecek kadar öküz yani alamayacak kadar öküz müyüz ya? Alamıyor muyuz?
3 tane mum var. Üçünden birini al amına koyayım.
Açtım açtım, tüm ışığı açtım.
Yani.
Hızlı hızlı şeye gel. Oradan tuvalete gel. Hızlı gel, hızlı gel ama. Buradan sonra. Dur karanlıkta kalmayın. Şu bak burada burada. Açtım gel. Sonra şurada aşağıda bir tane var. Koşuyorum açacağım. Açtım. Sonra burada bir şey yok, burada bir şey yok.
Halit karanlığa gitme. Ha, Timur sen
Gitmiyorum ki. Bana anneanne.
Ne oluyor?
Bu amına koyduğumun ışıklarını kim kapattı?
Aa açtım açtım. Açtım açtım gel gel. Gel burada gel gel. İleride kırmızı bir şey var. Koşuyorum ben. Aynen helal. Son abi de burada. Tamam. Aa burada bir anahtar aldım. Aha. Amına kodumu karısı. Hadi sonra şey. Son anahtarı da açıyor. Üste gel üste gel. Amına kodumun karısı seni. Hop. Amına korum böyle. Herkes hazır mı? Açıyorum.
Aç.
Haydarindari.
Memo gel iş görüşmesine gidelim. Devam edin. Save alalım.
Açıldı.
Bu ne oğlum amına?
Ananın. Narnia abi bura.
nasıl açtın?
Narnia.
Nasıl bir şey oğlum bu? Yüzüklerin şey ya, Harry Potter'da mıyız amına?
Narnia ya.
Çok varsa amına koyayım.
Gel gel. Köpü çökü çökü çek amına koyayım.
Ananı
Lan arkada, lan arkada köprü gidiyor, koş. Lan koş.
Lan! Arkanda bir şey var.
Amına kodumun adamı. Oğlum hayır bak bak aşağı bak aşağı bak.
Altta alev yanıyor.
Aha. Altımıza bak.
Ananı sikim, ben yeni fark ettim.
Lan köprü yıkılıyor arkanızdan galiba.
Yo.
Bu ne uzun ki sırat köprüsü amına koyayım. Bu arada Space'e hızlı gidiyorsunuz böyle. Shift space bu arada. Mehmet abi az bir dur, az bir abi de şey yapsın. Az bir abi az bir dur, az bir şöyle gel. Mehmet abi de gelsin. Çekileyim.
Buraya bu evi yapan adamın anasını sikeyim.
Aa dur. Gel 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 gel.
Çok güzel ev değil mi Halit? Tam burada böyle.
Az bir sıçacağım. Az bir sıçacağım şuraya.
Güzel de amına koydum. O ne lan?
Nasıl sıçıyorum sıçıyorum.
Vay amına koyayım.
<laughs>
Halit buradan aşağı atlanır mı?
Ben atlıyorum amına koyayım.
Atla.
Ben atlıyorum. Olmuyor ki. Arka kapı açıyor mu?
Bu kapı da açılmadı.
Gör şuraya hele.
Burası için bize bir balta lazım. Açılmıyor.
Köprünün oraya devam. Büyük ihtimal köprü.
Yok yok. Aa açıldı, arka şey açıldı. Arka pencere açıldı, gel.
Yarrak mı var biz buraya giriyoruz şimdi?
Bize şey lazım abi, balta lazım, o yüzden buraya gidiyoruz.
Yani yarrak var değil mi biz buraya giriyoruz?
Ev
Oraya gidenler
Abi işte burada kal. Aa
çok güzel ya.
hiç geri dönmedi.
baltayı aldım.
Böyle bir evim olsun isterim ya bu arada.
Baltayı aldım, hadi gidelim. Hadi gidelim. Kapılar açılıyor mu?
Pencere kapanmış mı? Yok.
Haydi o zaman. Haydi da. Ama çok huzurlu bir yer ya.
Oğlum ben de isterim böyle bir ev.
Aynen ya. Tam istediğim yer. Tam istediğim yer biliyor musun? Yalnız bir anda hastaneye girmemiz de garip oldu. Yani böyle dağın kapısını açıyorsun, hastane giriyor. Yani biraz
Ananı sikeyim.
Ananı sik.
sofistike bir şey yani.
Ne oldu amına koyayım?
Ne oldu lan? Bir an araba soruyorduk.
Yola gittik geldik. Ben de aynısını dedim.
Lan.
Abi hiç kapıyı açmakla uğraşmayın. Hiç kalk kalk kalk. Ananı sikeyim. Herkes dibine bakıyor. Hatta koşuyor bildiğimiz. Koşun amına koyayım, koşun.
Ne yapayım? Ananı sikeyim. Kaç tane oğlum? Biralar hep artıyor.
Herhalde sarhoş oluyoruz.
Bu sarhoşken kesin kaza yapıyor. Kızımızı ölüyor bunun bira içtiği için. Bu da vicdan azabından böyle bir oyun.
Bence o kızı öldürüyor.
Yok bizim kızımız öldü zaten. Yok o kız değil. Bizim kızımız ölmüş zaten veya bizim ailemiz bir şeyde ölmüş. Biz çok üzgünüz.
Tamam işte trafik kazası geçirmişiz biz bira içerek yola çıktığımız için.
O da olabilir evet.
Ve şimdi aslında hastanede değil. Arkada bir şey var arkada. Aa evet lan, kadınımız.
Yanımızda karı var.
Yoksa karımız mı? Arkada bir şey var.
Yürü. Siktir et.
Lan arkana bak. Beyaz ışığa gidiyorum.
Beyaz ışığa koş amına.
Dıt dıt dıt.
Cennette miyiz?
Oh be sonunda ha.
Hastanedeyiz. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan?
Naviddennımlar kimsiniz? Evet, biri Halit, biri Timur. Büyük ihtimal bana kumpas yaptılar, böbreği aldılar amına koyayım.
<laughs>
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 Böbrek gitti Halit.
Aha harita bitti. Güzel miydi?
Tamam hadi, thank you for playing.
Güzel de bence.
Teşekkürler.
Bir tane daha haritamız var. Hadi hadi.
Oğlum ben
Yok yok. Alt F4 amına, bitti oyun
Bir
bu mu ya?
oğlum.
tane daha var, bir tane daha var.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Bitti bitti oğlum, işe gideceğiz daha amına koyayım.
Abi
Mehmet abi saat 12.30 ha.
Bu kadar mı?
bu hızlı soruyor.
Oğlum 12.30 saat.
Oğlum Timur bir şey yapmadık ki oğlum. Hiçbir şey anlamadım amına koyayım ya. Bu mu oğlum korku dediğin amına?
Abi eğlenmedin mi?
Ya eğlendim. Çok eğlendim. Ama korkmadım.
Abi bu çünkü korku ya, bu oyun farklı oyun, bu sadece korku haritasıydı. Sen korku oyunu istiyorsan şu oyuna satın alacaksın.
Efendime söyleyeyim pastırmalı gel diyelim. Kepekli.
Phasmophobia.
Evet.
Almamış mıydık?
Almadık.
Devour aldık biz değil mi?
Evet, o kadar da korkunç değil. Phasmophobia ondan daha korkunç.
Hay hay, deneme kabinlerimiz burada, buyurun.
Evet, videoyu kapatıyorum. Söylemek istediğin şeyler.
Biraz oynatalım abiciğim. Sağ sol. Kaldırıp indirelim.
Evet, videoyu bitiriyorum.
Bir dakika. Bu sesler nereden geliyor?